Merhaba. Merhaba, hoş geldiniz. Buyurun, nasıl yardımcı olayım size? Covid-19 olduğunuzdan şüphelisiniz. Korona testi yaptırmaya geldiniz. Tabii ki buyurun, hemen şöyle oturun. Maskenizi çıkartmayın lütfen. Evet, ben de maskemi takayım bu arada. Nasılsınız, nasıl hissediyorsunuz kendinizi? Hafif bir yorgunluk. Baş ağrısı. Baş ağrısı da var. Evet, şöyle ben de maskemi takayım. Evet, başka ne gibi şikayetler vardı? Öksürük yok ama boğazınızda sanki bir şey tıkanmış. Tamam. Ben hemen öyle ilk önce bilgilerinizi gireyim. Adınızı öğrenebilir miyim? Soy isminiz? Açık adres. Evet. Tamam. Telefon numarası. Bir de en yakında en akrabanız, eşiniz, kardeşiniz, arkadaşınız olabilir. Bir de en yakın telefonu almak zorundayım. Tamam. Evet. Tamamdır. E-mail adresinizi de alayım. Evet. Tamam, şimdi semptomlara gireyim. Baş ağrısı var dediniz. Boğazda gıcıklık. Peki aşı olmuş muydunuz? Aşı olmadınız. Evet, şuraya işaret. Peki neden? Siz de bu aşı karşıtlarındansınız. Anladım. Yani şimdi tabii doktor olarak benim size bu uyarıyı yapmak görevim. Ama sizin de bir birey olarak tabii ki bir özgürlük hakkınız var. Vücudunuza neyin girip girmeyeceğine tabii ki siz karar vereceksiniz. Ama bunu bir mantık çerçevesine oturtmak gerekir, değil mi? Yani şu an dünya üzerinde 7-8 milyar bir population var. Yani nüfus var. Bu 7-8 milyarın yaklaşık 5 milyarı şu an aşı olmuş durumda, değil mi? Evet. Veya neye dayanarak, neye istinaden siz aşı yaptırmadığınızı, hangi mantığa oturtup aşı yaptırmadığınızı bilmiyorum. Ama sakın yok Bill Gates aşıyla vücudumuza çip takacak, o çiple bizi kontrol edecek falan gibi hayalüstü böyle fantazi rüyalar gören insanların dediklerine herhalde inanmamışsınızdır, değil mi?
Yani Bill Gates'in sizinle uzaktan yakından bir alakası yok. Size çip taktıracak, bir de sizi uzaydan izleyecek. Ya bir de şu komplo teoricilerin şu olayını anlamıyorum. En ufak bir şeyde beni CIA takip ediyor, takip edecek, beni FBI takip edecek, beni MİT takip edecek. Ya kardeşim sen kimsin? Sen kimsin ya? CIA'nin seninle ne işi olur? FBI'nin seninle ne işi olur? Veya devletin gizli örgütlerinin seninle ne işi olur? Bırak bunu, bırak, senin için demiyorum. Üstüne alma, ben bir genelleme. Bu fantezi, rüya alemlerini bir bırakın. Yani gerçek hayatta, bak şu an benim karşıma geldin. Korona şüphesiyle değil mi? Mesela sana test yapacağım. Böyle bir gerçekçilik var yani. Korona gerçekçiliği var. Covıd19 diye bir virüs var bu dünyada. Peki bu virüsten korunmanın yolları nedir? Maske, mesafe, temizlik diye bir genelleme yapılmış değil mi? Peki bunun en büyük koruması ne? En büyük savunucusu? Seni koronadan koruyacak aşı. Aşının haricinde herhangi bir şey. Bırak kim zengin oluyorsa olsun. Bırak kim para kazanıyorsa kazansın. Sen işin o kısmıyla ilgilenme. Sen kendi sağlığını düşün. Senin sağlığın için, senin hayatta kalman için diyorum. Vücuduna bir şey girip girmemesini bırak. Hayatta kalmak en önemli senin görevin, hayatta kalmak. Ve senin hayatta kalman için en büyük koruyucun aşı. Bu aşıyı olmazsan ölme ihtimalin var. Ve ölmeyi de bayılmak zannetme. Bayıldığında geri gelebiliyorsun. Ama ölürsen geri gelemezsin. Ve bunu sakın aklından çıkartma. Yine de özgür bir bireysin. Ben olanları bir mantık çerçevesinde anlatmaya çalıştım sana. Neyse. İşimize dönelim. Şimdi hemen ben sana bir test uygulayacağım. Ondan sonra da ilk önce eldivenlerimi giyeyim. Yani anlamıyorum, hakikaten anlamıyorum. Yani şu komplo teoricilerin En büyük şey nedir? Komplo teorileri. İsrail dünyayı yönetiyor. Masonlar dünyayı yönetiyor değil mi? Masonların kurucusu İsrail. Hazreti Davud, işte tapınaklar, mapınaklar, böyle hayal dünyaları var değil mi? Ya İsrail dediğin bütün vatandaşlarını aşıladı. BioNTech ve AstraZeneca'la. Yani bu insan, bu komplo teoricileri buradan da mantık yürütemiyor. Akıl sır erdirmek mümkün değil. Evet. Şöyle kitimizi açalım. Şöyle malzemeleri çıkartıyorum. Bu arada meslek neydi? Şimdi kısaca ne yapacağımı anlatayım. Şimdi gördüğünüz üzere şuradan görüyorsun, senin için sıfır açacağım bunu. Evet. Evet. Şimdi bununla burnundan ve boğazından sample'lar alacağım. Şu solüsyonu şunun içine boşaltacağım. Sample'ımızı da bunun içine koyup test makinemizin içine koyacağım. Tamam. Şimdi ilk önce burnundan alayım. Evet, biraz daha. Tamam, şimdi yerine.
Evet. Şimdi ağzınızı açar mısınız lütfen? Evet, evet. Evet, biraz daha. Tamam. Tamam, biraz daha açın, evet. Tamamdır. Şimdi şöyle şu solüsyonu şunun içine boşaltıyorum. Evet, gördüğünüz gibi. Şu sizden aldığım semptomu bunun içine koyuyorum. Evet. Şunu şuradan kırıyorum. Gördüğünüz gibi. Ve bunu buradan kapatıyoruz ağzını. Evet. Evet, şöyle kapatıyoruz. Evet. Kapattıktan sonra şurada bekletiyoruz. Eldivenlerimi çıkartabilirim artık. Şimdi test makinemizden alıyoruz. Bu da gördüğünüz test makinesi. Evet, şimdi bu kapağını açıyoruz bunun. Evet. Şimdi bu damladan bunun içine damlatıyoruz test makinesine ve bekliyoruz. Şöyle de göstereyim. Evet, sonucunu bekliyoruz şu an. Hemen hemen bir iki saniye içinde. Evet, tamamdır. Testimizin sonucu çıkmıştır. Zaten şurada gördüğünüz gibi C tek çizgi ise veya T ile C iki çizgi ise, T ile C varsa pozitif, sadece C ise negatif. Testiniz negatif efendim.
Değilsiniz. Çok şükür. Ama lütfen aşınızı olun. Aşınızı olmayı ihmal etmeyin. Efendim yani. Çok önemli bak, çok önemli. İnşallah, inşallah. Sizden başka yapmamı istediğiniz bir şey var mı acaba? Asıl ben teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Teşekkürler. Bye bye.